Üstad içtihat bahsinde bu diyor dinden kopuk düşünceler, hareketler, din dediği halde onun dinlemiyor da kendi meyline, anlayışına, cemiyetten aldığı alışkanlıklara bağlı yol takip ediyor. Onun için bu zamanda diyor felsefe hakimdir. Şimdi tabii bunu etraflıca bunun araştırma yapıyoruz. En sonunda bir özet veriyoruz. Neyi? Felsefenin F harfini dahi bilmeyen Hacı Ana, dindar kesim. Bakınız örnek böyle veriyorum. Felsefe nedir? Külliyat Muhaciz'in tespitimiz var. Efendim eski Yunan'dan başlayan bir fikir hareketidir ama değil burada anlatılan şey. Gele gele, gele gele nereye gelmiş bakınız. Hacı Ana'ya bakıyorsunuz, mütesettir. Yani Kur'an'ın dediği gibi, şeriatta yazılı olduğu gibi örtünmüş, alışmış öyle gidiyor. Yanında kızcağızı var ya gelini var. O da başına bir eşarp örtmüş. Fakat ön tarafından zülüf cihetinden iki parmak kadar mimsiz medeniyete diyor ki demeden konuşmadan tavrıyla hareketiyle sizden de benim hissem vardır. Bakınız süslü püslü bir vaziyetimden sonra saçımdan da bir iki parmak zülüf tarafından çıkardım. Yani bana medeni bir şekilde bakarsınız değil mi yani ki? Hakkım değil mi bu? Halbuki bu şekilde bir hareket tarzı din sahasında müsbet ile menfi birleşince müsbet zail olur, menfi sabit kalır. Kaide budur. Şimdi Hacı Ana'ya soruluyor. Felsefeyi anlatmak için söylüyorum. O üstadın bahsetmiş olduğu felsefeyi. Hacı Ana bak sen neyi yakış yapmışsın fakat şu şeyin kızın böyle yapıyor. Yani bu böyle olmamalı. Aman evladım herkes görmüyor musun? Apaçıktır bu kadar yaptıktan yaptı da yetmez mi? Deyince Hacı Ana'nın o bütün örtüleri, mörtüleri, namazları, niyazları, hacları nesi varsa hepsi sıfırlandı. Hani böyle düğmeye basıyorsunuz hemen birkaç tane 000 yazıyor ya bazı bu şeylerde oluyor. Biz bunları benzin alırken görüyoruz. Hacı Ana'nın bundan haberi yok. Sana diyor ki defteri cennetlik olmak için lazım gelenlerle doludur. Sıfırlanma olsa mı? Onun karşısında cezayı gerektiren bir sürü acayip hatalar yazılı. Hiçbirisinin haberi yok. Zannediyor ki ben doğru cennete gideceğim. Tabi Hacı Ana dememin sebebi dindar kesimi anlatmak için. Şimdi dindar zannedilen kesimin durumu bu. Kesim böyle şimdi olmuş. Olmaz öyle şey. Allah şeriat olarak neyi gönderdiyse ondan ibarettir. Beşerin bu hususta bir hüküm verme hakkına kesinlikle sahip değildir. Hakkı yoktur. Beşer uyacaktır. Hepsi o kadar. Tabi olacaktır. Yok işte niye ahir zaman fitnesi deniliyor ki kitaplarda Risale-i Nur'da? Fitne ahir zaman, fitne ahir zaman. Hayli geçiyor. İsterseniz bize bir liste çıkartayım fitne ahir zamanın geçtiği yerlerin şeyini, listesini görün siz nedir? Ne kadar geçiyor?